Bir kez daha soruyorum Hasan. Füsun senden ne istiyor? Füsun'a vereceğin ne var? Vermeyeceksin değil mi? Miran canıyla da boğuşsa, Azrail babamın ensesinde de olsa ona istediğini vermeyeceksin değil mi?
Veremem.
Veremezsin. Hava değişiyor, toprak değişiyor ama insan aynı insan. Ben senin değiştiğine inanmıştım. Ben senin tövbene inanmıştım. Ama sen hala aynı Azize'sin.
Değilim.
Neysen olsun Azize Hanım. Ama şunu bil. Ben değiştim. Bundan sonra sevdiklerime gelecek en ufak zararda ben bağışlamam Azize Hanım. Bunu bil.
Reyyan. Kızını istiyor.
Onun da mı evladın altın elinde? Senin, senin canın evlat acısıyla yanmadı mı Azize Hanım? Sen başkasına bunu nasıl yaparsın? Kızını geri vereceksin Füsun'a. Bak ben evladımı daha doğmadan kaybettim. Acısı hala içimde. Düşmanın bile olsa kimseye evlat acısıyla sınayamazsın sen. Kızını Füsun'a geri vereceksin.
Veremem. Affet beni, veremem.
Eğer seni affetmemi istiyorsan ona kızını vereceksin.
Reyyan.
Adımı anma sakın artık. Senin elinin değdiği her şeye günah bulaşıyor. En kötüsü ne biliyor musun? İnsan senin gibilerden anca mezarda kurtulabiliyor.
Nasıl vereyim? Bir anı bir daha nasıl yıkayım? Bunu da mı yaptın derse ben ne diyeyim? Nasıl vereyim?
Hanımım çok çaldı.
İnsanın işlediği günahlar peşini bırakmıyor. Arabayı getirmem. Alo.
Azize teyze ben geldim. Seni bekliyorum. Azize teyze?
Ha yavrum. Tamam geleceğim ben.
Tamam. Tamam bekliyorum.
Ayşe, akşamdan beri arıyorum. Sen ne yaptın Ayşe?
Ben sonra, sonra da sonra arayacağım ben seni.
Evet Mahfuz, ortalık çok karışıyor. Reyhan konağa geldi. Füsun Hanım.
Kendi evimizde ava mı çıkalım Asiye? Kendi çatımız altında kuş mu kovalayalım? Ne dersin?
Ah.
Kimseye güvenemeyecek miyiz? Cevap ver! Sen bizim Mahfuz'la yollarımızın ayrıldığını bilmiyor musun?
Biliyorum Füsun Hanım, biliyorum.
Ha biliyorsun. Rağmen diyorsun yani. İyi. Ben sana ne yapayım?
Siz nasıl bilirseniz Füsun Hanım.
Yedigi kaba pisleyenlere, bizden düşmanımıza haber uçuranlara böyle bir ceza verilir hep. Benim bildiğim bu.
Bir daha olmayacak. Söz veriyorum, bir daha olmayacak.
He. E, şu kaynar suya bir elini sok bakalım Asiye. He.
Hayır.
He?
Yapmayın. Yapmayın Füsun Hanım. Lütfen. Vallahi billahi bir daha olmayacak. Söz veriyorum, bir daha olmayacak.
Söz mü?
Söz.
Gerçek.
Gerçekten.
İyi. Güzel. Ha böyle ajanlara ben böyle bir şey yapıyorum. Hani sen de sağa sola laf yetiştirirsen haberin olsun yani.
Tövbe hanımım. Ben öyle şey eder miyim?
Etmezsin değil mi?
Yok etmem.
İyi. Ya saçını da bir kes ya.
He, emrin olur hanım. Asiye bacım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.